Ağaoğlu Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Ali Ağaoğlu ile birlikteyiz. Ali Bey, Uludağ Ekonomi Zirvesi gayet katılım yoğun. Siz nasıl buldunuz?
Gerçekten son derece başarılı. Geçen sene ilkini yapmıştık. Uludağ olarak da biz ev sahipliği yapmıştık. Bu sene ikincisi yapılıyor. Gerçekten ilgi inanılmaz yoğun. Katılım seviyesi gerek siyasi yönden, gerek bürokratlar yönden ve gerek iş dünyasının önde gelen kanaat önderleri, yatırım önderleri hepsinin buluştuğu bir nokta oldu. Türk ekonomisinin ne yön veren bir toplantı olmaya başladı. Ama burada şunu da söylemekten vazgeçmeyeceğim. Biz Uludağ olarak bu toplantılar çok daha güzel yapılabilir. İnanın birçok katılımcı da yer olmadığı için katılamadı. Yani bu kadar yoğun bir ilgi vardı. Uludağ'daki en büyük salonumuz şu anda Grand Yazıcı'daki salon. Tabii ki Sayın Başbakanımız daha önce de söyledi. Uludağ Davos gibi bir toplantı, seminerler, toplantılar yapılacak bir merkez haline getirelim diye. Ama maalesef bürokrat bu siyasinin bu mesajını tam almadı. Şu anda Uludağ'da hala imar problemleri sorunu var. Aslında burada uluslararası bu tür birçok organizasyonun yapılabileceği bir turizm merkezi haline gelebilir Uludağ. Bu potansiyeli var. Ama dediğim gibi bir türlü imar sorununu çözemedik. Daha geniş katılımlar, 3-5 bin kişinin katılacağı toplantılar da burada yapılabilir. Ama maalesef bu imar sorunu konusunda bir arpa boyu mesafe alamadık.
Gelecek yıl belki daha farklı açılımlar olabilir.
Ya, İnşallah buradaki şeyi de görür. Burası Orman Bakanlığı'na bağlı. İnşallah yetkililer bu durumu görür, bu potansiyeli görür. Burada uluslararası bu tür bir sürü organizasyona ev sahipliği yapabilecek bir turizm merkezi, bir kongre merkezi haline Uludağ'a getiririz.
Ağaoğlu Şirketler Grubu konutun dışında enerjide de önemli bir oyuncu. Önümüzdeki dönemde mevcut bulunduğunuz sektörlerde ne kadarlık bir yatırım öngörüyorsunuz? Özellikle enerjideki hedefleriniz nelerdir?
Şunu söyleyeyim, tabii ki bizim amiral gemimizin inşaat sektörü devam edecek. Biliyorsunuz şu anda devam eden dünya çapında iki projemiz var. Birçok projemiz var da bunların Maslak 1453 ve İstanbul Uluslararası Finans Merkezi inşaatlarını da biz yapıyoruz. Bunlar gerçekten dünya ölçeğinde projeler. Yine burada inşaat şeyine yine devam edeceğiz ama enerjide de biz başta yenilenebilir enerji olmak üzere şu anda 1300 megawattlık lisans portföyümüz var. Yatırımlarımızın bir kısmı devam ediyor, bir kısmı başlama aşamasında, bir kısmı devam ediyor. Enerjide de 1300 megawatt yaklaşık 2 milyar dolarlık bir önümüzdeki 3 yıl içinde 1000 megawattlık bir üretim gücüne ulaşmak ve 2 milyar dolar civarında bir yatırım hedefimiz var. Ve bu yatırımlar devam ediyor.
Turizm, evet.
Evet.
Turizmde.
Turizmde de dağda biliyorsunuz 2 tane otelimiz var. İstanbul'da şu anda 8 otel inşaatı devam ediyor. Bir kısmı arazi yatırımlarını yaptık, bir kısmının inşaatları devam ediyor. Orada da büyümeye devam ediyoruz. Biliyorsun Boğaz'da da birkaç tane arsamız var. Onları da turizme kazandırmayı hedefliyoruz. Yani 3 sektörde zaten büyümeyi hedefliyoruz. Üçünde de yatırımlarımız devam ediyor.
Çok teşekkürler Ali Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.